Evet millet, bildiğiniz üzere daha önce Knull baş düşmanı ile ilgili detaylı bir video çekmiştim. Bu sefer de Mephisto ile ilgili bir e, video çekeceğiz. E, arkadaşlar detaylı bilgi verdiğim bir video olacak ama bu oynanışla falan alakalı bir video olmayacak. Seviyelerle ve bu seviyelerde kullanabileceğiniz karakterlerle ilgili olacak. Çünkü bildiğiniz üzere e, yüksek seviyelerde C T P çıkma şansı daha da yüksek ve arkadaşlar gelişmiş C T P alıyorsunuz. Eğer çıkarsa e, oldukça işinize yarayabiliyor. Hani bu sebepten dolayı hani yukarı seviyelere tırmanmak isteyen arkadaşlar falan olursa bu videoyu da rehber olarak kullanabilirler. Hani hangi seviyede neyle karşılaşacaklarını bilebilirler. Ee, yani işlerine yarayabilir. O sebepten dolayı da arkadaşlar bugün e, Mephisto'nun birinci seviyesinden doksan dokuzuncu seviyesine kadar hangi karakterleri, hangi türleri ist-, e, istediğine bir bakacağız beraber. E, bu konuda da ben biraz karakter tavsiyesinde bulunacağım. E, siz de ona göre isterseniz, e, o tarz karakterleri kasabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere bir ile dokuzuncu seviye arasında e, gereksinim yok. Burada herhangi bir karakteri kullanabiliyorsunuz. Asıl olayı zaten bu, kara-, bu bütün baş düşmanların onuncu seviyeden sonra başlıyor. Ancak onuncu seviyeye geçmeden önce şöyle bir durum da var Mephisto hakkında. Ondan da bahsedeyim. Şu e, baş düşman bilgisi kısmında sol üst tarafta ipucu kısmına basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar size bu kon-, e, bu baş düşman hakkında ipucu veriyor. E, işte sinir barı falan filan bunları geçiyorum arkadaşlar. Burada çok önemli bir şey yok. Eee, en altta ama bize güzel bir bilgi veriyor. Şunu söylüyor. Mephisto soğuk haricindeki tüm elementlere karşı yüksek direnci vardır diyor. Yani e, buz hasarı dışında herhangi bir element ha-, e, hasarı veren karakter kullanırsanız hasarınız düşecek. Bu yüzden de elemental karakterlerden biraz daha uzak durmanız lazım. E, buz hasarı verenler hariç işte Luna falan kullanılabilir belki. Bunun dışında arkadaşlar aynı zamanda da Mephisto karakterinin, Mephisto daha doğrusu, e, baş düşmanının türü ışın olduğu için bu baş düşmanda çevik karakterlerin biraz daha avantajı var. Çevik karakterleri öncelikli olarak değerlendirirseniz, e, sizin için daha iyi olabilir, e, farklı farklı seviyelerde. Şimdi arkadaşlar onuncu seviyeden itibaren devam edelim. Ondan sonra sizden kahraman istiyor. Ee, arkadaşlar hani bu konuda da böyle genel olarak konuşmaya bir ge-, e, gerek yok. E, çünkü kahraman kısmı çok geniş bir kategori. Yani burada gördükleriniz hepsi kahraman, bütün karakterler. E, buradan herhangi bir karakteri seçip de geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Hani kahraman dediğim gibi çok fazla, e, karakter olduğu için yani kahraman kısmı çok geniş bir kesime hitap ediyor. O yüzden de Ee, buradan herhangi bir karakter kullanılabilir. Benim tavsiyem arkadaşlar başta kategori dört karakterler, daha sonrasında seksen seviye karakterlere yönelmeniz olur. Bunlar biraz daha güçlü kalacak, e, baş düşmanda. E, onu söyleyebilirim. Onun dışında çevik türü karakterlere de yönelebilirsiniz. on beş ile on dokuz arasında arkadaşlar sizden erkek şartı istiyor. E, erkek karakter olarak da gene kategori dört karakterlere başlıca, e, yönelebilirsiniz. İşte ne gibi karakterler atıyorum, Magneto olabilir, e, Odin olabilir, P V karakteri olarak konuşuyorum. İşte e, Moon Knight ya da ne bileyim Thanos, Black Bolt falan filan kullanabileceğiniz bayağı karakter var arkadaşlar. Bunlara yönelebilirsiniz. yirmi ile yirmi dört arasında sizden kahraman ve insan istiyormuş arkadaşlar. Kahraman ve insan kısmında kullanabileceğiniz en ideal karakterler Shadow Shell, e, Luna Snow, Moon Knight, Spider-Gwen, Iron Man, Sharon Rogers, yani burada da pek çok seçeneğiniz var arkadaşlar. Miles Morales, Ant-Man gibi karakterler kullanılabilir. Ee, bunun dışında potansiyel kısmından da işte Blue Dragon falan olabilir belki varsa elinizde. Yani dediğim gibi seksen seviye karakterler falan biraz daha güçlü kalacak, onu söyleyebilirim. yirmi beş ile yirmi dokuz arasında sizden dövüşçü karakter istiyormuş. Dövüşçü karakter olarak da gene Moon Knight, e, Doktor Ahtapot, Hulk, Namor, e, belki bir ihtimal Carnage olabilir. E, Venom, daha sonrasında Kaptan Amerika gibi karakterler kullanılabilir. E, potansiyel karakterlerden de sanırım şu anda seksen seviye yok. Evet, yani zaten olanlar bende kategori dört Moon Knight falan potansiyel de onlar kategori dört olduğu için direkt o kısımdan bahsettim zaten. Daha sonrasında arkadaşlar sizden otuzuncu seviye ile otuz dördüncü seviye arasında kahraman ve kadın istiyor. Kahraman ve kadın olarak da kullanabileceğiniz gayet güzel karakterler var. Ee, bunlar arasında da işte gene Luna Snow, Shadow Shell, Spider-Gwen, e, Gamora, Storm, Sharon Rogers gibi karakterler kullanılabilir. Gene Blue Dragon falan da kullanabilirsiniz. Eğer hani illa kategori üç karakter falan da kullanmak istiyorsanız arkadaşlar belki Makkari olabilir, e, She-Hulk olabilir. Onun dışında buradan kullanabileceğiniz belki bir ihtimal Kate Bishop, ama Kate Bishop tamamlayamayabilir bu bölümü. E, Shuri olabilir gene güzel bir karakter olarak, bunlar kullanılabilir. otuz beş ile otuz dokuz arasında da sizden liderlik yeteneğine sahip karakterler, karakterler istiyor. Burada da arkadaşlar gene kullanabileceğiniz güzel karakterler var. E, Luna Snow, Moon Knight, Spider-Gwen, e, Thor, Professor X, Cable, e, Sharon Rogers falan filan diye bayağı karakter var arkadaşlar. Miles Morales var, Spider-Man'de kullanılabilir, Kaptan Amerika'da kullanılabilir, Shuri'de kullanabilirsiniz. İşte Blue Dragon olabilir falan derken burada da bayağı karakter var arkadaşlar. E, bu konuda da yani bu, bu bölümde de biraz daha rahat olacaksınız gene. kırk ile kırk dört arasında da süper kötü istiyormuş. Süper kötü karakter olarak da seçeneğiniz çok. Ee, gene Magneto, Jean Grey, Thanos, Black Bolt, e, Doktor Ahtapot falan bu bütün kategori dört karakterler olabilir burada gördüğünüz. E, onun dışında kategori üç karakter olarak da kim olabilir? E, Green Goblin olabilir. E, Spot olabilir, gayet güçlü bir karakter. Onun dışında sanırım Bu kadar. Belki bir ihtimal Süper Dev falan olabilir. Ee, kırk beş ile kırk dokuz arasında sizden ışın karakter istiyor arkadaşlar. Işın karakter olarak da e, Magneto olabilir. Adam Warlock da kullanabilirsiniz ama Adam Warlock karakterini ben P V P'lik geliştirmenizi tavsiye ederim daha çok. E, onun dışında Star-Lord, Iron Man, Cable, Profesör X falan filan pek çok karakter var burada da arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. elli ile elli dört arasında sizden çevik ve kahraman istiyor. Bu da son derece kolay, son derece bol seçeneğiniz olan e, bir bölüm arkadaşlar. Luna var, Sharon var. Sharon diyorum pardon. E, Shadow Shell var. E, Spider-Gwen, Gamora, Miles Morales falan bir ton seçeneğiniz var arkadaşlar. Rahatlıkla tamamlayabileceğiniz bir seviye. elli beş ile elli dokuz arasında sizden süper kötü ve ışın istiyor arkadaşlar. Eee Bir dakika, süper kötü, pardon, süper kötü ve erkek istiyor, ışın diyorum. Ee, bu bölümde de arkadaşlar Magneto kullanılabilir ama Magneto artık bu bölümlerde, bu seviyelerde biraz daha şey kalmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, yavaş kalmaya başlayacak. Ne açıdan yavaş? Aslında hasarı güzel ama çok hasar aldığı için bu karakter e, dayanıksız bir karakter olduğu için artık bu bölümlerde sizi biraz zorlamaya başlayabilir. Ama Black Bolt ve Hulk gibi karakterler, bir de Thanos, yani bu üç karakter özellikle e, bu bölümde çok işinize yarayacak. Yine Doktor Ahtapot da biraz kolay ölebilir. Sizi o konuda uyarayım. E, bu noktadan sonra arkadaşlar artık kategori üç karakterler yavaş yavaş iş yapmamaya başlayacak. Onu da söyleyeyim. E, gittikçe zorlanacaksınız. O yüzden ya kategori dört ya da seksen seviye karakterlere yönelmeniz lazım. altmış ile altmış dört arasında da sizden kahraman, insan ve kadın istiyor arkadaşlar. Bu bölümde de gene Shadow Shell, Luna Snow, e, Spider-Gwen, Sharon Rogers gibi etkili karakterleri kullanabilirsiniz. Blue Dragon artık arkadaşlar bu bölümde Blue Dragon da biraz yavaş kalmaya başlayacak. Kategori dörde basarsanız belki işinize yarayabilir ama o karakterin de hasarı burada az kalacak. altmış beş ile altmış dokuz arasında sizden uzaylı karakter istiyor. Uzaylı karakter olarak da Thanos bu bölümde en iyi seçeneğiniz bana göre, çünkü tank bir karakter aynı zamanda. Odin karakteri kullanılabilir. Arkadaşlar Star-Lord'un ben artık bu seviyelerde yeterli olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok kırılgan bir karakter. Ee, biraz kolay ölürsünüz. Gamora olabilir. Thor belki olabilir. Yani bu tarz karakterler kullanılabilir. Ee, onun dışında zaten burada çok önereceğim yok. Hani destek falan da derseniz artık bu noktadan itibaren biraz destekleri de, hatta biraz daha öncesinden bakalım arkadaşlar. Şöyle elli dokuzdan itibaren desteklere bakmaya başlayalım. Çünkü burada artık destekler de önemli bir hale geliyor. elli dokuzuncu seviyede kullanabileceğiniz destekler arasında e, Taskmaster var.
Mysterio var. E, Green Goblin var. Yani e, Kraven falan da var ama Kraven sadece arkadaşlar şeyde işinize yarar. E, ya işte Green Goblin'in yanına koyarsanız onda işinize yarar. Çünkü Sinister Six müttefiklerine veriyor. Bir de işte Doktor Octopus'ta falan yarar. Sizi o konuda uyarayım. Ee, daha sonrasında altmış ile altmış dört arasında da destek olarak kullanabileceğiniz karakter kim var? Çok aslında burada seçeneğiniz ya. Ee, Demir Yürek var. Ondan sonra Wave karakteri var. Spider-Woman ne veriyordu ya? Tam hatırlamıyorum ama. E, örümcek hislerine sahip müttefiklere veriyordu herhalde sadece. E, daha sonrasında Ancient One kullanılabilir. E, Shuri var. Gene White Fox var arkadaşlar. E, lider olarak da zaten burada Maya Lopez falan da var. Yani bu bölümde seçeneğiniz çok. E, altmış dokuza kadar da destek olarak kimleri kullanabilirsiniz? Sif var, Angela var, e, Valkyrie var destek olarak. E, yani Man, Mantis, Mantis desteğine ne veriyordu ki? Alınan hasarda azalma veriyor. Yani kullanılabilir ama kullanılabilir ama arkadaşlar böyle hani e, dayanıksız karakterlere falan kullanırsınız. Onun dışında e, hasar artıran bir şeyi yok, olayı yok. E, Rocket Raccoon ve Groot karakterleri arkadaşlar Galaxy'nin koruyucu müttefiklerine veriyor. Yani sadece Star-Lord'a falan kullanırsınız. O yüzden e, o karakterleri kasmasanız da olur diye düşünüyorum. E, Enchantress de gene kasılabilecek bir karakter buraya destek için ve gene Proxima Midnight'ta kasılabilir. yetmiş ile yetmiş dört arasında sizden arkadaşlar evrensel ve kahraman istiyor. E, bu bölümde de kullanabileceğiniz en ideal karakterler e, Thor ve Odin karakterleri. Başka da var mı? Maalesef başka seçeneğiniz yok burada. Gitgide daralıyor artık seçeneklerimiz. Destek olarak kimleri kullanabilirsiniz? Angela var arkadaşlar. Ghost Panther, Hayalet Panter var. Ee, bir de şey var. Jane Foster var ki bu da şok müttefiklere, elektrokinetik müttefiklere veriyor. Elektrik hasarında artış falan. Hem Thor'a hem yok. Herhalde Odin'e kullanamıyorsunuz. Sadece Thor'a kullanabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yani burası da genel olarak böyle diyebilirim. yetmiş beş ile yetmiş dokuzuncu seviye arasından sizden e, şey istiyor. E, silah ustası karakterler istiyor. Bunlar arasında Cable var. E, Moon Knight var. Wolverine'in hasarı bu noktada yetersiz kalabilir eğer P V P'lik kastıysanız karakteri. E, bunun dışında Gamora kullanılabilir. Star-Lord'un da hasarı güzel ancak arkadaşlar kolay ölüyor. O yüzden ya dikkatli kullanacaksınız ya da hiç kullanmayacaksınız. E, yani bu bölümde özellikle Moon Knight, Cable ve Gamora'nın daha etkili olduğunu söyleyebilirim. E, destek olarak ise e, Taskmaster, Mystique ve Angel'a kullanabilirsiniz. E, Wong karakteri büyü müttefiklerine veriyor ve bu, bu bölümde büyü e, karakteri yok elinizde. O yüzden hani işlevsiz diyebilirim. E, Rocket Raccoon'a sadece şey veriyor zaten. E, Galaxy'nin koruyucu müttefiklerine veriyor. Onu da sadece Star-Lord'da kullanırsınız. Avcı Kraven'da şey veriyor. Sinister Six üyelerine veriyor. O da pek kullanışlı sayılmaz. seksen ile seksen dördüncü seviye arasında arkadaşlar sizden dövüşçü, kahraman ve insan istiyor. Bu bölümde de kullanabileceğiniz karakter sayısı çok az. Ee, bunların başında arkadaşlar Moon Knight, Venom ve Kaptan Amerika geliyor. Onun dışında bir seçeneğiniz var mı? Maalesef yok. Bu üç karakteri kullanmak zorundasınız. Ee, yani bana göre en iyi, yani aslında üç karakter de iyi diyebilirim ya. Ee, yani bu üç karakter de kullanılabilir ama Kaptan Amerika ile Moon Knight bir, bir nebze daha öne çıkıyor diyebilirim. Ee, ancak arkadaşlar bu seviyelerde e, kategori üç bir karakterle tamamlamanız oldukça zor olacak. O yüzden e, kategori, yani bu üç karakterden en az birini kategori dörde basmanızı tavsiye ederim. E, ve benim buradan tavsiyem Moon Knight olur. Çünkü Moon Knight e, farklı yerlerde de kullanılabiliyor. Destek olarak ise arkadaşlar bu bölümde maalesef desteğiniz yok. <laughs> Yani Venom kullanırsanız eğer Ajan Venom'u yanına destek olarak kullanabilirsiniz. Bu kostüm etkisinde veriyordu da. Ee, Ajan Venom'u Venom'a destek olarak kullanabilirsiniz. Ama diğer iki karakterden birini kasarsanız Moon Knight ya da Kaptan Amerika'ya yanına destek kullanamayacaksınız. O yüzden adam akıllı bir lider kullanıp yanına da takım bonusu veren bir karakter kullanabilirsiniz. seksen beş ile seksen dokuz arasında sizden komutan özelliğine sahip karakterler istiyor arkadaşlar. Bu bölümde de kullanabileceğiniz en ideal karakter net bir şekilde Odin karakteri. Ee, yani burada da arkadaşlar son derece sınırlı seçeneğiniz var ve Star-Lord bu bölümde size bayağı problem çıkarabilir çünkü e, kolay ölüyor. Storm karakteri de kullanılabilir aslında bir seçenek olarak. E, ama Storm karakteri de Odin kadar dayanıklı değil. Bir de Kaptan Amerika var arkadaşlar. O da kullanılabilir. Yani artık hangisini tercih ediyorsanız. E, ama benim tabii ki birinci tavsiyem burada Odin olur. Onu belirteyim. Bunun dışında destek olarak kullanabileceğiniz e, karakter sayısı da biraz az arkadaşlar. Sadece Cyclops var. E, Storm karakteri de kullanılabilir. Storm karakteri ama elemental destek veriyor. E, şurada gördüğünüz üzere. Yani bunu Odin'e destek olarak kullanabilirsiniz eğer son kostümü varsa. Onun dışında çok bir işinize yaramaz. E, yani Hela ve Medusa da zaten bu gruba şey vermiyor, destek vermiyor. Medusa bildiğim kadarıyla Inhuman müttefiklere veriyor. Hela da Hela'nın şeyi de zaten desteği de P V P'lik.
Evet, gelelim doksan ile doksan dört arasına arkadaşlar. Ee, burada da sizden çevik ve kadın istiyor. Bu bölümde biraz şanslısınız çünkü bu bölümdeki karakter sayısı çok. Ee, Luna var, Spider-Gwen var, Shadow Shell var, Gamora var. Black Widow biraz kötü artık. Hani bu noktada kullanamazsınız ama o da var. Bir ihtimal kullanılabilir. Yani e, gayet güzel hasarcılarınız var. Destek olarak ise arkadaşlar gene seçeneğiniz çok. Mystique var, White Fox var, Shuri var, Wave var. Ee, bir de üstüne Maya Lopez var. Yani hepsi kullanılabilir. Maya Lopez'in daha çok liderliği öne çıkıyor tabii. O da var. Onu da söyleyeyim. Son olarak arkadaşlar doksan beş ile doksan dokuz arasında da sizden ışın, mutant ve erkek istiyor. Gene oldukça zor. Yani oyunda toplamda dokuz karakter varmış bu kategoride. Burada arkadaşlar e, bana göre tartışmasız bir şekilde kullanabileceğiniz en iyi karakter Cable karakteri. E, Cable karakterini yani seksen seviyede bile kullanabilirsiniz ama yüksek delmeye ihtiyacınız olur, bunu söyleyeyim. Ee, hani eğer delmeniz falan düşükse, biraz daha saldırınız maldırınız düşükse Cable karakterini kesinlikle kategori dörde kasmanız gerekir. Ee, Magneto da tamamlayabilir arkadaşlar. Ben açıkçası doksan dokuza kadar Magneto ile gelmiştim. Çünkü Cable o zamanlar piyasada yoktu. Ee, Magneto ile ama gelene kadar canım çıkmıştı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü çünkü bayağı şey kolay ölen bir karakter. Yani bayağı bir işkence çektim geçerken. Onu söyleyebilirim. O yüzden de o yüzden de arkadaşlar e, hani Magneto'yu kasarken bu Mephisto için değil de hani genel olarak belki ittifak savaşı için falan kasabilirsiniz. Ama eğer sırf Mephisto için kasacaksanız ben Cable'ın daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir, bir seviyeden doksan dokuzuncu seviyeye kadar olan bölümler, istenilen şeyler bu şekildeydi genel olarak. Ee, sanırım benim de bahsedeceklerim bu kadar. Ee, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.